Otomatik şanzıman kullanan araç sahipleri eğitim almadan araç kullanmasınlar. Yaptığınız en büyük hatalardan bir tanesi aracınızı stop ederken ilk önce N'ye alıp el freni çekmeniz gerekiyor. Fakat kimse bunu dikkate almıyor. Direkt parka atıp aracı stop ediyorsunuz ve aracı çalıştırdığınızda parktan çıkartmak için çektiğinizde vites topuzunu içeride bir şeyler yolunda gitmiyor ve araç sahipleri dikkatli bir şekilde kullanmadığı için ustalarını ziyaret etmek zorunda kalıyor. Vites çatalımız komple yerinden çıkmış. Aracımızda şöyle bir hata var. Aracı geri vitese taktığımızda direkt vuruntu yapıyor. Küt küt sesler geliyor. Bakın buradaki çatalımız dağılmış ve bilyamız yerinden çıkmak üzere. Ve kullanıcılar genelde şanzımanla ilgili arızalarının birinci sebebidir arkadaşlar. Araç üreticisi bu tarz arızalardan geri dönüş aldığı için buradaki parçamızı bu şekilde güncellemiş ve fiber sistem bir daha böyle bir bilye kırılması olmayacak arkadaşlar. Sizlerden ricamız araçlarınızda işlem yaptırılırken ustanızla istişare edin ve olması gereken neyse onu yaptırın arkadaşlar. Daha sonra farklı maliyetlerle karşılaşmayın. Sizce bu tarz arızaların sebebi kullanıcı mıdır yoksa üretici mi veya